Merhaba sevgili dostum. 2025 yılında yaşadığım olaylar neticesinde öğrendiğim bazı hayat derslerini seninle paylaşmak istiyorum. Bu hayat dersleri bazen can sıkıcı olaylar neticesinde, bazen hayal kırıklıkları ve üzüntüler neticesinde ortaya çıkıyor. Ama önemli olan aynı şeyleri tekrar yapmamak. Bu dersler bu işe yarıyor. Umarım bugün seninle paylaşacağım şeyler önümüzdeki yılda senin işine yarar, senin hayatını üzülmeden önlem almanı sağlar ve kolaylaştırır. Hazırsan başlayalım. En başta çok güzel bir ifade var. Ondan bahsetmek istiyorum. İçine sinmek dediğimiz bir mevzu. Şimdi bir iş yapacaksın, biriyle tanışacaksın, çok karlı görünen bir ortaklık yapacaksın. Her şey yolunda gidiyor, değil mi? Öyle zamanlarda mesela içine sinmeyen bir şeyler var. Yani mantıken her şey çok mantıklıymış gibi görünse de içinde bir huzursuzluk var, bir tedirginlik var. İşte bunu ben çok değerli buluyorum. İçimizin o duygusal anlamda bir alarmı olduğunu düşünüyorum. Bir yerdeysen her şey mantıklı görünüyorsa ve içine sinmeme duygusu varsa ben böyle zamanlarda etrafımdaki insanlara danışıyorum. Sizce nasıl olur? Bazen çok bariz olan şeyleri bile insan göremiyor. Ters gidebilecek olan şeyleri. İşte içine sinmeme bunun alarmı oluyor ve şunu net olarak söyleyebilirim. Neredeyse böyle içime sinmeyen durumların tamamı sonrasında iyi ki yapmamışım, iyi ki bu yola çıkmamışım dediğim durumlar oluyor. O yüzden içine sinip sinmemesine bir noktada dışarıdan çok mantıklı görünse de bakmanı tavsiye ederim. Bir de güvenle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bir de mesela güveniyorsundur ama şöyle bir ikilemde kalıyorsan, güvenip güvenmeme noktasında bir ikilemde kalıyorsan orada ciddi bir güven sorunu var diyebiliriz. Bu noktada yani bir de güveniyorsan zaten kesintisiz güvenirsin ama kararsız kalıyorsan orada içine bir şüphe düşmüş demektir. Bunu da dikkate almanı tavsiye ederim. Ve hayat yolunda ilerlerken bazen ciddi bir problemle karşılaşırsın. İş hayatında olabilir, aile hayatında olabilir, romantik ilişkilerinde olabilir, evladınla ilgili bir noktada olabilir ve bu problemle o kadar çok uğraşırsın ki bir süre sonra kör noktaların oluşmaya başlar. Ve uğraşırsın, uğraşırsın çözülmez. Nedir biliyor musun böyle durumların çözümü aslında? Çok uğraşmana rağmen çözülmeyen bir problem varsa o problemden biraz uzaklaşıp başka şeylerle uğraşıp böyle dikkatini dağıtıp tekrar döndüğün zaman o probleme daha farklı bir bakış açısıyla bakıyorsun, daha mantıklı bakıyorsun ve çözüme çok daha kolay ulaşıyorsun. Bunu aslında sınav sorularında da görebiliriz. Mesela matematik çözüyorsun, bir soruya takıldın ya, çözemedikçe o soruyu çözebileceksen bile çözme ihtimalin azalıyor. Çünkü kaygın artıyor, heyecanın artıyor ve çözüm becerilerin azalıyor. Ama sen o çözemediğin soruyu atlayıp diğer çözebileceğin sorularla uğraşıp tekrar geri dönersen o çözemediğin soruyu çözme ihtimalin artıyor. Hayatta bazen böyle durumlarda tek yapmamız gereken şey biraz uzaklaşmak, biraz kendi içimize dönmek ve başka böyle dikkatimizi dağıtacak keyifli şeylerle uğraşmak. Sonrasında o hayat problemini çözmek daha kolay oluyor.
Hizmet sektöründe çalışan insanlar var. Yani bir kasiyer olabilir, bir temizlik görevlisi olabilir, bir güvenlik olabilir, bir bankada gişe memuru olabilir. Herhangi bir noktada bize hayat konusunda yardımcı olan, görevleri bu olan insanlar. Ve ben dikkat ediyorum, bazı insanlar bu insanlarla karşılaşınca senin görevin, benim vergimle çalışıyorsun, yapmak zorundasın, mecbursun gibi böyle çok sert ifadelerle karşı tarafa bunun bir görevi olduğunu hatırlatma yoluna gidebiliyor. Ve işini yaptırıyor mu? Yaptırıyor ama bence sıkıntılı bir durum diye düşünüyorum. Ben tersi bir yöntem izlemeyi tercih ediyorum. Birisi bana aslında görevi olan bir şeyi yapıyor ya, ben şöyle yaklaşıyorum. O insanın o yaptığı şey görevi olsa bile bana sanki hediye ediyormuş gibi düşünüyorum. Bak, çok önemli bir mevzu. Birisi mesela bankada işini halletti ya, ya çok teşekkür ederim, çok mutlu oldum, benimle çok ilgilendiniz diyorum. Ya da bir havalimanında birisi böyle bir yardımcı olduğu zaman bazen öncesinde bile söylüyorum. Diyorum ki ne kadar güler yüzlüsünüz, ne kadar ilgili davrandınız. Bana bir hediye veriyormuş gibi davrandığım zaman o insanın motivasyonu artıyor, yüzünde güller açıyor ve sonrasında benim için yapabileceği ekstra bir şeyler varsa o konuda da elinden gelen bütün çabayı gösteriyor. Evet, belki şiddetle, öfkeyle bizim ülkemizde maalesef bunlar da işe yarıyor ama insanlara zarar vererek, morallerini bozarak da işlerini yaptırırsın ama bir kere yaptırırsın. Sonrasında o insan senin için yapabileceği ekstra bir şey varsa kesinlikle yapmıyor. Ha, bunun işe yaramadığı insanlar var mı? Belki kötü niyetli, kötü davranmak isteyen insanlar da vardır ama ben kendi hayatımda neredeyse %80, %90 bunun ilişkileri de insanları da çok güzel bir hale getirdiğini düşünüyorum. Yani insanlar sana görevi olan bir şeyi yapıyorlarsa bile onlara sanki sana hediye veriyormuş gibi davranırsan kazanan hep sen olursun. Ve gelelim insanları tanıma konusu. Elbette hepimiz biliyoruz. Yani eskiler dermiş ya, birisini işte borç aldığın zaman tanırsın, yolculuğa çıktığın zaman tanırsın. Ama bu sadece bunlarla sınırlı değil. İnsanlar iyi olduğunuz zamanlarda hep iyidirler. Böyle güzel şeyleri konuşursunuz, yemekler yersiniz, çaylar kahveler içersiniz. Hiç kriz çıkmazsa herkes iyidir. Ama birisiyle bir kere çatıştığınız zaman, ayrı fikirde olduğunuz zaman hemen uyumlanma yoluna gitmemek lazım. Biraz böyle o gerginliği o seviyede tuttuğun zaman onun nasıl davrandığını anlıyorsun. Gerçek karakter kriz anlarında ortaya çıkar. Gerçek karakter o insan öfkelendiği zaman ortaya çıkar. Bundan dolayı bazen çatışmaları sakinleştirmek yerine çatışmaları biraz böyle o ayarda, yüksek seviyede tutarsak o insanın nasıl olduğunu, gerçekte kim olduğunu anlayabiliriz. Ben de bunu defalarca öğrendim. Aslında iyi öğrenmemişim demek ki bu sene bir daha öğrenmek zorunda kaldım diyebilirim. Zaman konusu en önemli şeylerden bir tanesi. İnsan böyle 20'li yaşlarındayken zaman geçmiyor. Yani gerçekten hiç ömür bitmeyecekmiş gibi geliyor. İnsan 20'sindeyken hemen 25 30 olmak istiyor ama 40 yaşına geldiğin zaman diyorsun ki ne kadar çabuk geçti bu 20 yıl. Ve insan o ilk 20'li yaşlarından sonra iş hayatına atıldıktan sonra şöyle bir noktada oluyor. Zamanını para kazanmak için harcıyor. Ve sonra öyle bir noktaya geliyorsun ki bu bir alışkanlık haline gelince zaman ve para döngüsü ciddi bir böyle hayatını tüketmeye başlıyor. 30 oluyorsun, 40 oluyorsun, 50 oluyorsun ve elinde zaman kalmamış. Biriktiriciye dönüşüyorsun. Ben kendi adıma şu noktadayım. Evet, elbette para kazanmak için çabalayacağız, mücadele edeceğiz ama paramı, yani kazandığım parayı zaman kazanmak, kendime alanlar yaratmak noktasında kullanmayı tercih ediyorum artık. Daha farklı deneyimler, daha iyi hissettirecek şeyler için harcamak çok çok daha değerli. Şu anda günümüz dünyasında böyle meşgul olmak, her anın dolu olması, bir yerden bir yere yetişiyor olmak günümüzde böyle statüsel anlamda yüksek bir şeymiş gibi görünüyor. Ama eskiden mesela 150-200 yıl önce Batı dünyasında çok koşturan tiplere amele derlermiş. Yani hani bunun işte gariban devamlı çalışmak zorunda. Aristokratlar böyle keyifli keyifli aylaklık ederlermiş. Yazarlar, şairler sokakları gezerlermiş. Güzel bir kelime var ya, flanör diyorlar Fransızca mesela. Sokakları amaçsızca keşfedercesine keyiflice gezmek hali. Yani birazcık böyle o zamanı boşa harcamak yerine kendine harcamak noktasında bir yol izlemeni tavsiye ederim. Ben kendi adıma böyle yapmaya karar verdim. Çok güzel bir cümle duydum. Diyor ki bir atı su içmeye götürebilirsin. Yani yelesinden böyle ipinden tutarsın ve bir nehrin kenarına götürebilirsin. Ya da o su kanalları oluyor ya, onların su içtiği yal mı diyorlar, tam nedir bilmiyorum ismini. Oraya götürebilirsin ama onu su içmeye zorlayamazsın. Ne demeye çalışıyorum? Bazen insanlar size şikayetlerle gelirler. Devamlı dertlerini anlatırlar ve siz elinizden geldiğince onların o dertlerini çözmeye çalışırsınız. Ama bir bakarsınız ki o insanın derdi meşguliyetidir aslında. Çözmek istemiyordur. Bundan dolayı ben kendi adıma birisi çok dertleniyorsa, şikayetleniyorsa elbette ilk başta yapabileceğim bir yardım varsa yapmaya çalışıyorum. Ama şunu anlıyorsam, yani o insan derdi çözmek istemiyor. Sadece şikayetlenmek istiyorsa orada bir sınır koymaya çalışıyorum. Çünkü devamlı şikayetlenen insanlar insanın modunu da ruh halinde böyle aşağıya çekmeye başlıyor. Sen de birazcık yani etrafında değişmek istiyormuş gibi görünen ama öyle olmayan, durmadan şikayet eden insanlar görüyorsan birazcık kendini korumanı tavsiye ederim. Çünkü ruh sağlığımız çok değerli. Bozulunca öyle kolayca toparlanmıyor da böyle dışarıdan bizim canımızı sıkacak faktörlere çok da izin vermemek gerekiyor.
Geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ederken şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Instagram'da 1000 kişiyi takip ediyorum yaklaşık. 1000 kişi de beni takip ediyordu ve telefonda uygulamayı da sildim. Instagram'ımı da dondurdum. Belirli bir süre vaktimi çok aldığını düşündüğüm için kullanmama kararı aldım. Ve bunun üzerinden 1,5 ay gibi bir süre geçti. Ve sadece bir kişi bana mesaj attı. Sen Instagram'ını mı sildin? Ne yapıyorsun? Ortadan mı kayboldun? Bir sorunun var mı diye. Bak çok enteresan bir mevzu gibi geldi bana bu. O kadar kişiyi takip ediyorsun. Tanıdığım insanlar diyor. 1000 kişi var neredeyse, bir kişi seni merak ediyor. Buradan ben şöyle bir yorum çıkartıyorum. Diğer insanların bizi önemsediğini düşünüyoruz ya. Bizimle ilgilendiğini düşünüyoruz. Hayatımızı takip ettiğini düşünüyoruz ya. Aslında kimse bizi umursamıyor. Yani bir iki kişi, birkaç kişi diyor ya, umursarsa annen umursar, baban umursar. Kardeşler bile o kadar umursamıyor birbirini. Hani anne baba haricinde belki de çok az insan bize dikkat ediyor. Buradan nereye varacağım? Biz ama sanki böyle değilmiş gibi, sanki herkes bizi izliyormuş gibi devamlı böyle de hareketlerimize dikkat ediyoruz. Yapmak istediğimiz şeyleri erteliyoruz. Aman toplum rahatsız olmasın, aman insanlar mutsuz olmasın, eleştirmesin, yargılamasın diye. Ya o kadar da önemli değil. Yani canım bir şey yapmak istiyorsa, böyle eleştirilmekten korkuyorsan, yargılanmaktan korkuyorsan, yani elbette bu hukuki şeyleri kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Toplumsal yargı, ön yargılardan bahsediyorum. Çok da şey yapma açıkçası. Yani insanlar seni o kadar sallamıyor. Sen kendi keyfine bak. Ya birisi de mutsuz olacaksa senin keyfinden dolayı olsun yani. Elbette yine kimsenin hakkına girmeden onu kastediyorum. Buna da dikkat etmemiz lazım. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir ilişkiye başladın, bir işe çıktın, bir yola çıktın. Her şey harika görünüyor. Hatta akşam eve gittin, dedin ki gerçek olamayacak kadar çok güzeldi. Şimdi sana kötü bir haberim var. Bir şey gerçek olamayacak kadar çok güzel görünüyorsa gerçek değildir zaten. Yani bir ilişkiye başladın ya, böyle coştun, diyorsun ki işte beyaz atlı prensimi buldum, beyaz atlı prensesimi buldum. Ya muhtemelen bir narsistik ilişkinin tuzağına düşmüşsün. Bir iş projesinde hiç kötü şeylerden bahsetmiyorlar, hep iyi şeylerden bahsediyorlar. Muhtemelen bir üçkağıt olabilir ya da birileri seni o işin içine çekmeye çalışıyordur. Bir ortaklıkta hep karlardan bahsediliyor. İşte bir yola çıkacaksın, bir arkadaşlıkta hep böyle müthiş şeylerden bahsediliyorsa orada bir tuzak vardır. Gerçek hayatta iyiler ve kötüler dengeli olur. Eğer iyiler birazcık daha iyi ise, daha yukarıdaysa evet dersin, bu yola çıkabilirim. Ama bir şey kusursuz görünüyorsa, bir mevzu harika görünüyorsa, çok yüksek hissediyorsan, çok kısa sürede çok aşık hissediyorsan orada yavaşlamak gerekiyor. Çünkü kendimizi gaza getirdiğimiz noktada her zaman pişmanlık arkasından geliyor. Bu da benim bu sene öğrendiğim derslerden birisi oldu. Sen bu hayattan neler öğrendin? Yani olumlu, olumsuz anlamda artık yaparım ya da daha çok yaparım ya da yapmam dediğin şeyler nelerdir?
Bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Söylediğim şeyler hakkında ne düşünüyorsun? Katıldığın ya da katılmadığın şeyleri yine fikirlerini bize ifade edebilirsin. Mümkün oldukça ben de cevapları yazacağım. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere. Hoşça kal.